Türkiye Futbol Federasyonu Türk futbolunu yönetmekte iflas etmiştir denmemesi son derece önemli. Çünkü mevcut başkanın başarısı Türk futbolunun başarısı demektir ve hala bulunduğumuz noktada yapmak istediği değişimi, değiştirmek istediği zihniyeti, kültürü hali hazırdan sistemden ayırdığı insanlara baktığımız zaman bu niyeti görüyorum. Ama niyet yeterli değil. Kendisine de söyledim. Çünkü bir ekiple yola çıkıyorsunuz. Yola çıktığınız ekibinin güvenli olması gerekmektedir. Ve nedenli güvenli olup olmadıklarını elimdeki bilgilerle kendilerine aktardım. Ve dedim ki geçmişte de çok federasyon götürdüler. Yeri geldi kulüp başkanları götürdüler bu insanlar. Ve üzülerek görüyorum ki bu konu yeterince ciddiyetle ele alınmıyor. M H K Başkanımız hayatı boyunca yanılmıyorsam altı Süper Lig maçı yönetmiş biri. V A R koordinatör yardımcımız hakemlik kariyerindeki performansı en kısa tarifle soru işareti. Kendisi bir kasinoda, kumarhanede görüldüğü için ki kumarhaneye gitmek suç değildir. İnsan istediği zaman gidebilir. Onun üstüne basayım. Ama ben hakem olsam şekil olarak etik değerlendirme için yapmazdım. Ama herkesin vereceği karar. Fakat bizlerin bu işi deşifre etmesiyle kendinden savunma istenmiştir. Savunmasında vermeden hakemliği emekliye ayrılmıştır ve bir şekilde kendisine V A R direktör yardımcılığı verilmiştir. Bize göre V A R direktör olmadığı için kendi direktör ama içeride bize söylenen yabancı hakemlerden, eğitmenlerden biri V A R direktör dediler. Peki öyle olsun. Bu kişinin FIFA kokartlı hakem olmuştur. Başkanımıza da aktardım. Kendisi dil bilmemektedir. FIFA online dil sınavlarını bir kişiden yardım alarak geçmiştir. Koşu sınavlarını geçemediği için yirmi üç yirmi dört sezonunda rapor almıştır. yirmi dört yirmi beş sezonunda tekrar geri getirilmiştir. İki kere koşu testini geçemediği için bir kez daha hakemlikte klasman düşmesi gerekirken o işlem yapılmadan önce tez davranarak dilekçe verip V A R hakemliği istemiştir. Geçen seneyi V A R hakem olarak geçirmiştir. Kumarhane olayından sonra da V A R direktör yardımcısı yapılmıştır. Ne diyorum? Hakemlik performansı son derece averaj veya soru işareti olabilecek. FIFA dil testini, online testi birinin yardımıyla geçip dil konuşamayan, üç V A R direktörü, ikisi yabancı, onlarla iletişim kuramayan, koşu testlerini geçemeyen bir insan şu an en önemli noktadır.